Android'de de iOS'e benzer bir güncelleme mekanizması bulunmaktadır. Android'in yeni güncel sürümleri olduğu takdirde başka hiçbir araca gerek kalmadan telefonumuzun telefon hakkında bölümünden yeni güncelleme olup olmadığını görebilir ve güncelleme bulunduğu takdirde güncellenmesini sağlayabiliriz. Güncellemeler cihazın ve sizin güvenliğiniz açısından önemli bir unsur olup aynı zamanda Android'in yeni özelliklerini kullanabilmeniz açısından da önemlidir. Dilerseniz hep birlikte telefonumuzun güncel olup olmadığını kontrol edelim. Ayarlar menüsünden Cihaz hakkında bölümüne giriyoruz. En üstte yazılım güncelleştirme alanına tıklıyoruz. Güncelle. Tamam. Sunucuya bağlanıp bir güncelleştirme olup olmadığını kontrol edecek. Kullanılabilir hiçbir güncelleme olmadığını söylüyor. Zaten Android'in daha güncel bir sürümü çıktığında telefonunuzu başlattığınızda cihazınızda bir uyarı görülecektir.